Hep mesafedeyiz.
Şöyle vereyim. Doktorunuzun yerine geçip görüşebilirsiniz.
Daha önce kan vermiş miydiniz? Neden böyle oldu? Aç mıydınız? Biraz erken Ne durumdasınız? Eğer dayanamayacak gibiyseniz işlemi sonlandırabilirim.
Dördüncü onaylanan nerede?
Dışarı gönderdim hocam.
Ha, tamam.
Öyle sırayla çağırırız.
Tamam.
Geçirdiğimiz zorlu süreçte biz de sağlık çalışanları olarak gerek hastanemiz gerek ilçe sağlık müdürlüğümüz olarak hem bir farkındalık yaratmak hem de destek olmak amaçlı kan vermek için buradayız. Teşekkür ederiz.
Bu noktada İznik'te bir hafta boyunca Kızılay Kan Bağış Aracı tüm halkımızın bağışlarını kabul edecektir. Bu noktada bize her türlü desteği veren hastane başhekimimiz Aybars Bey'e, İlçe Sağlık Müdürümüz bize çok teşekkür ediyoruz. Bugün pazartesi günü İznik Devlet Hastanesi'nin bahçesinde kan alınacak. Diğer 4 gün Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri İznik 4 Yol Meydan'da saat 10 ile 18 arasında tüm halkımızı kan bağışına bekliyoruz. Bilindiği gibi kan acil bir ihtiyaç değil, sürekli bir ihtiyaçtır. Bu noktada halkımızın duyarlılığı için teşekkür ediyoruz.